Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün yeni bir korku oyunuyla karşınızdayız. Silent Memories adlı bir oyun. Evet, oyun böyle ilginç bir başlangıçla başlıyor. Burada bir korku var mı? Ekrana bakmıyorum şu an. Değişik bir olay. İzliyoruz. Ekrana bence patlar en sonunda. Bir jump scare yapar. Hala yapmadı. Yattı kadın. Skip diyelim. Şimdi
Over gun control flared up yet again. We regret to report
biz niye buradayız?
children by their husband and daughter. The father purchased
Burası şey ya, Silent Hill'deki ev.
this brutal killing took place while the family was gathered at home.
Kontroller biraz zor.
The day of the crime, the father went to the trunk of his car, retrieved a rifle,
Aa, Silent Hill'in aynısını yapmışlar.
kitchen after lunch. When his 10-year-old son came to investigate the commotion, the father shot
Yalnız yapımcı arkadaş dikkat.
his 6-year-old daughter had the good sense to hide in the bathroom, but reported telling her it was just a game.
Ciddi bir telif yiyebilirsin. Ne oldu lan?
The girl was found shot once in the chest from point-blank range. The mother, who was shot in the stomach, was pregnant at the time.
O neydi ya?
Police arriving on scene after neighbors called 911 found the father in his car listening to the radio.
Onu...
Several days before the murders, neighbors say they heard the father numbers in a loud voice.
Adam tamamen Silent Hill'in aynısını yapmış arkadaşlar. Level sistemli yapmış. Chapter 2. Oo. Mecbur gideceğiz. Ne yapacağız? Aa, burada masa vardı, gitmiş. Kontroller bence biraz daha optimize edilebilir. Kontroller kötü. Çünkü bakın bıraktığım zaman yani smutluk var kontroller. No.
You, what did you do?
Kontrollerde bir ananı sikeyim.
I'm putting this on the news, you psycho murderer.
Aha, kapı açıldı. Adam bildiğin Silent Hill'in aynısını yapmış ya. Çok güzel.
Yere bakarak gidiyorum çünkü yani <laughs> korkunç bir oyun. Normalde orijinalde zaten korkunç bir oyun. Aynısını yapmış olabileceğini düşünüyorum arkadaşın. Bu ne abi, mükemmel. Ananı sikerim senin ha. Orospu. Kontroller bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Gerçekten diyorum. Belki şu ana kadar oynadığım ambiyans olarak en iyi oyunlardan biri diyebilirim. Ne oluyor lan? Ama yapımcı arkadaş olur da video denk gelir izlersen kesinlikle kontrolleri bir düzelt.
Behind you. I said, look behind you.
Ne oluyor abi? Kontroller çok zor. Ananı avradını sikeyim ya. Ne oldu abi şimdi, öldük mü? Neredeyim abi ben? Allah, aynı yerden devam. Level 4. Buralara jumpscare koymuş olabilir gene. Adam hakikaten yapmış aynısını. <laughs> Umarım telif yemez. Çünkü ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim. Çünkü bu oyun Kojima ile Sony arasında büyük sorunlar yol açmıştı. Ananın amını kurma. Telefon çalıyor. Çalmadı. Chapter 5. Yani o dönem bile bayağı bir sıkıntılar yaşanmıştı. Ne oluyor abi ya? Evet, döngüye girdik. Döngüye girdik arkadaşlar. Hayırlı olsun.
Çok komik, çok komik. Oh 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 oh. Hiç umurumda değil, gidiyorum. Kapat ananı sikeyim orayı. Adam dönüyor, şuna bak, semazen gibi dönüyor pezevenk ya. Aha.
2048632.
Oy. Arkadaşlar oyun bitti. 4, 5, 6 bölüm sanıyorum. Aynen. Genişleyebilir. Oyun daha da bence detaya inilebilir. Oyun gerçekten çok güzel. Fatih Atacan, Eren Özyurt. İki arkadaşı tebrik ediyorum. Sadece tek bir önerim. Kontroller biraz düzeltilebilir. Optimize olarak gerçekten bir sorun yok. Yani görmedim. Level design, level içerikleri ve jumpscare'ler çok hoşuma gitti. Oyunu çok beğendim. Tekrar tekrar yapanların eline sağlık. Videomuz burada sona erdi arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.